Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videomuzda sizlerleyiz. Yarın okul olmasına rağmen ve saatlerimiz on biri kırk beş, yani akşam on biri kırk beş geçmesine rağmen iki yüz doksan iki kişiyiz.
Sola dönün.
Bizde olan, aramızda olan, Janti oynayan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada bilen bilmeyen herkese duyuruyorum. Janti'ye öyle bir güncelleme getiriyoruz ki arkadaşlar. Versiyon beş adı altında. Şu an sağ altta ne F P S alıyorsanız neredeyse iki katı, hatta üç katına yakın F P S alacaksınız. Oyuna efsane güncellemeler getiriyoruz. Yaptığımız güncellemelerde oyun böyle beş M tadında olacak. Efsane şeyler geliyor. Tarihini de hemen hepinize gösteriyorum. Şu an ekranda gördüğünüz gibi yirmi bir Haziran Cuma günü akşam saat dokuzda, yani okulların kapandığı haftanın bir hafta sonrası Cuma günü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz de o sırada yoldayız. Rol yapmaya bir aileyle yola çıktık, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, mekanlarına yaklaştık, hatta geldik. Kapısındayız şu anda. Siren çalalım, duysunlar geldiğimizi. Kapısını açsınlar. Nerede lan buranın? Nerede lan buranın kapısı amına koyayım? Heh, görmemişiz. La bura değil midir? Nerede oğlum bu mekanın kapısı?
Alo.
Cemal abi.
Nerede oğlum buranın kapısı? Heh, burasıdır.
Ne alaka amına koyayım?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Buyurun abi, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz Ferman?
İyiyiz hamdolsun, siz nasılsınız?
Eyvallah, hamdolsun inşallah.
Eyvallah. Buyurun içeri doğru geçelim.
Geçelim bakalım. Sen bir balgam at gel bakalım, sen balgam at sen.
Cemal Bey hoş geldiniz.
Balgam at.
Tamam Mehmet. Yedim. Oğlum var mı?
Ne taraftan çıkıyoruz?
Nasılsınız İdris Bey, iyi misiniz?
İyiyiz, şükürler olsun, sizi sormalı.
İyiyiz hamdolsun. Sizin karşınıza çıkabilmek için biraz özen gösterdik kendimize sadece.
Gösterin bakalım. Mekanınız güzeldir, hoşdur ha.
İnşaattan daha yeni çıkmıştır o an.
Güzel güzel. Fırından yeni çıktı ha. Şu sağ taraf tepe güzele benziyor ya, şu tepe.
Aynen öyle. Orayı size yaptım zaten. Size özeldir o an.
Oo, bayağı hoşdur hoşdur.
Buyurun, baş köşe size aittir.
Geçin oturun bakalım arkadaşlar. Müsaade sizin, oturun bakalım.
Allah'ım.
Evet, oturun arkadaşlar. Destur sizindir.
Sağ olun abi.
Ağam öncelikle ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ferman Basan.
Evet ağam,
Buradayım çünkü bu şehrin nabzını tutan adamlardan birisin. Benimle tanıştığın için memnun olman gerekiyor. Ben İdris Yurtseven.
memnun olmamak mümkün değil.
Bu şehrin sokaklarında her bir zerresinde gezen bir adamım. Her adamım, her soluk alışımın bir hikayesi var. Ve ben bu hikayelerin kahramanıyım. Bu şehirde kurallar basit. Ya düzgün oyna ya da oyun dışı kal. Ben buradayken adalet terazisi, terazisi hep dengede durur. Kimse kendi başına kanun yazamaz. Yazdığını sanıyorsa yanıldığını göstermek için bu şehirdeyim.
Evet Allah'ım.
Yanılanların karşısındayım evelallah. Burada bu masada otururken unutma. Bu şehrin her taşı, her duvarı benim gözlerim. Her köşe başı, hemen her arka sokak benim komutam altında. Benim şehrimde kural basit. Ya bizimle berabersin ya da karşımızda. Ama karşımızda olmak hiç de sağlıklı değil, haberin olsun kardeş. Karşımızda olanları yaşatmadık evelallah, yaşatmayız da.
İdris Bey, öncelikle sizin yanınızda olduğumu bilin. Her ne kadar kabul etmezsiniz ama e, kimler geldi?
Ferman birileri geldi.
İçeriye kimseyi almayın. Ferman, seni ve aileni bu topluluğa davet ediyorum kardeşim.
Menderesler geldi sanırım.
Beraber çalışalım. Bu şehri beraber yönetelim. Güçlerimizi birleştirelim.
Sen de
Benim konseyim kalabalık.
Davetinize
Ben ilgileniyorum.
Kimse bize baş kaldıramaz evelallah.
Sen kimin adamısın? Pembeli.
eyvallah, eyvallah.
Benimle işbirliği yapmak demek bu şehrin kanunlarına uymak demek. Uymayanlar ise benim şehrimde hayatını devam edemez demek.
Tamamdır o zaman, sıkıntı yok.
Yaklaşık iki buçuk aydır sizin karşına çıkabilmek için uğraştık, çabaladık. Bir yerleri herhangi bir taşları yerine oturtturduk ki İdris Bey'imiz daha çok rahat. Yani yaklaşık iki buçuk aydan beri,
Cemal Bey.
Arkadaşlar arkadan lafa girmeyin bak. İki kişi konuşuyor. Üçüncüye başka şeyler düşer artık. Devam et Ferman.
iki buçuk üç aydır sizin karşınıza çıkabilmek için onca tonla hazırlık yaptık. İşte mekanlarımızı, araçlarımızı, silahlarımızı, şehirdeki mülklerimizi, arsalarımızı çoğaltmaya başladık. Yani öyle sizin yanınızda olmaktan gurur duyacağımızı şimdiden bilin.
Ben de onur ve gurur duyuyorum kardeş.
Ben öyle lafı dolandırmam. Doğrudan söylerim kardeş. Benim yanımda olan adam kazanır, karşımda olan adam kaybetmeye mahkum olur. Birlikte bu şehrin huzur dolu yarınlarına çıkalım evelallah.
Çıkalım ağam. Siz ne derseniz o. Her türlü yanınızdayım. Siz hangi kararı verirseniz verin. Bilin ki Ferman Basan ve arkamdaki Basan ailesi her zaman sizin yanınızda olacaktır. Uyuşturucu genelde şu anda e, ağırlıklı bir konumda. Onun dışında diğer saydıklarınızda da az çok alışverişimiz var.
Ama temeliniz uyuşturucu.
Yani temelimiz uyuşturucu Cemal Bey.
Doğru mu anladım?
Evet doğru.
Yani güzel iş yapılır.
Güzel, iyi yapılır. Şimdi Ferman, senin bu masada yer alman bu şehre değer verdiğini gösteriyor.
Buyurun ağam.
Kabulün için teşekkür ederim. Seni aramızda görmek hepimiz için büyük bir kazanç olacak.
Ne demek ağam, her zaman.
Basan ailesi gibi bir güçlü aileyi aramızda görmek bize ekstra bir güç katıyor.
En baştaki hedefimiz de buydu zaten ağam. Az çok şehirde bizim varlığımızı görmenizi istedim. Direkt ilk gün şehre gelip İdris Bey ben geldim sizin karşınıza öyle çıkamazdım.
En doğrusu, en doğrusu. Tam hazır ve nazır şekilde karşımızda olman bizi çok mutlu etti. Önümüzdeki günlerde bir sevkiyatımız var. Silah ve uyuşturucu. Bu şehrimiz için hem bir sorumluluk hem de bir fırsat.
Tamamdır ağam.
Radarlardan süzülen bir gemim var.
Bütün eylemleri yazabilirsiniz bana.
Gemim şu anda şehir dışında limanda park halinde. Fakat bu silahları almak için, bu şehrin güvenliğini sağlamak için, uyuşturucuyu ise kontrol altında tutmak için bu şehrin bağlantılarını güçlendirmemiz gerek. Ancak bu güçleri akıllıca ve akıllıca ve adil bir şekilde hareket ettirmek zorundayız. Şehrimize hizmet etmeliyiz. Zarar vermek olmamalı amacımız. O telefonları kapatın Cemal. Şimdi sana düşen bir görev var Ferman.
Cemal arayıp arayıp duruyor sikik.
İlk iş olarak bir bar aç.
Buyurun ağam.
Hem de öyle herhangi bir bar değil.
Tamamdır.
Geleni gideni ağırlayacaksın kardeş. Herkesin hoş geldiğini ve beş gittiğini hissedeceği bir yer olsun. Anladın mı?
Dost düşman herkes davetlidir.
Heh. Bu şehrin yeni bir buluşma noktası olacak bu bar.
Tamamdır ağam.
İnsanlar burada rahatlayacak, kendini güvende hissedecek. Güvenliği bu mekanın tamamen sana ait olacak. Ayrıca diğer aile liderleriyle de tanışmanı, onlarla da zaman zaman bu bara davet etmeni istiyorum. Sosyal ol kardeş. Onlarla iyi ilişkiler kur.
Tamamdır ağam. Tamamdır ağam.
Bu şehirdeki herkes gibi onlar da senin dostun olabilir.
Şehirde evet.
Bu ailelerle eh, kus, bu kusura bakma, devam et.
Şehirde peki belirlediğiniz, estağfurullah kusura bakmayın. Şehirde peki belirlediğiniz bir e, yer var mı? Bir konum var mı? Nerede açmam gerekiyor?
Şehir merkezine yakın olabilir. Market caddesi biliyor musun?
Biliyorum evet abi.
Oralarda bir yerde olabilir. Ulaşımın kolay olacağı ya da Star Caddesi var. Market Caddesi'nin bir üstü.
Tamamdır abi.
Barlar Sokağı. Oralar olabilir.
Tamamdır abi.
Senin bu şehirdeki ailelerle dost olman, bu ailelerle iyi geçinmen şehrimizde huzurun ve düzenin sürmesine yardımcı olacak adımlardan biri olacak kardeş.
Evet abi.
Son olarak şehrimizin halkıyla da iç içe olacaksın. Onlara hizmet edeceksin. Senin varlığın bu şehrin her bir sokağında hissedilmeli. Senin bir barının açılışı, bir barında parti olması bu sokaklarda duyulmalı. Adamlarını gerekirse sokağa yayacaksın. Sokaklardaki insanlara böyle böyle bir barımız var. Buyurun gelin. Efendi bir şekilde. Öyle e, gelmem diyene amına koydum çocuğu, sikerim ananı deyip küfür etmeyecek adamların. Efendi olacak. Efendi olduğunuzu sokakta hissettireceksiniz.
Yok. Evelallah öyle bir şeyimiz yok abi.
Bu topluluk, basan topluluğu senin liderliğinde evelallah güçlü ve güzel olabilir.
Evet abi. Bu arada ağam kusura bakmayın.
Kardeşim, Ferman kardeşim.
Bir şey ikram etmedik. Bir şey ister misiniz?
Estağfurullah kardeşim. İş konuşurken alkol veya bir şey tüketmiyoruz. Eyvallah.
Tamamdır abi.
Kardeşim, seninle beraber bu yolda yürümekten mutluluk duyuyorum. Şimdi kolları sıvazlayıp işimize bakma zamanı. Her adımımız bu şehre daha iyi yerlere taşısın.
Evet abi.
Umarım birlikte çok daha güzel işler başarırız.
Umarım abi.
Cimal, senin söylemek istediğin var mı? Bu arkadaşlara güvenin ne durumdadır?
Ben arkadaşlara zaten ilk geldiğimde söyleyeceğimi söyledim. Tekrar söyleyeyim. Ee, ben Basan ailesi olarak şu an hani buradaki herkesi pek bir özgüvenli, pek bir cana yakın, pek de bir güçlü gördüm. Özellikle Ferman başta sen olmak üzere. Umarım iyisiyle, kötüsüyle, hani eşiyle, dostuyla, düşmanıyla güzelce hani şerefinle, namusunla bu şehirde iyi günler geçirirsin.
Sağ olasın.
Biz de
İnşallah,
Size,
gerekli desteği sana yanımızda olduğun sürece biz de gerekli her türlü desteği sana sağlamaya hazırız.
inşallah.
sizi hayal kırıklığına uğratmayayım. O kadar karaktersiz değilim.
Cemal, bu şehire hizmet etme konusu, karşılama, sevecen olma halka karşı, bizzat gelen müşterilere kapıda karşılama olsun, işte ailelerin, eee, çalışanlarının barda hizmet vermesi olsun, işte müşteri toplaması olsun gibi konuları birçoğu aileye anlattık biliyorsun ki.
Aynen
Bu konuyu takip etmek görevi de tamamen sana düşüyor. Bu aileleri sessiz sessiz mekanlarını belli aralıklarla ziyaret edeceksin.
öyle.
Veya başka bir adamını göndereceksin. Sen değil, senin başka bir adamın. Anladın mı?
Ben zaten e, biz zaten her zaman diyoruz Ferman bunu sen de biz her zaman hani sizi izleriz ama siz bizi göremezsiniz.
Anonim bir şekilde.
Hani haberin olsun.
Bu
Biz burada neysek dışarıda da oyuzdur yani. Bizde herhangi bir değişim olmaz.
İnşallah. Cimal, bu izlemelerine devam et.
Hey,
Sevkiyata kimlerin hak edip hak etmediğini bu izlediğimiz durumlar belli edecek kardeş. O yüzden gözünü açık tut ve bu konuştuğumuz, bu durumu bildirdiğimiz aileleri dört gözle izle. Bana da güzel bir rapor ver.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
hadi bakayım, tamam.
Bir cisim yaklaşıyor. Ula bu Devran'ın helikopteri değil mi?
Kim yaklaşıyor?
Devran Karabayır
Hadi Devran
Ta kendisi.
galiba efendim.
gel.
Ee, ta kendisi.
Olabilir ya. Çok yakın gibi. Çok çok çok.
Ta kendisi. Hop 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 hop.
Emre git karşıla.
La öyle helikopter mi fark edilir Allah aşkına?
Tamamdır abi.
Devrandır bu. Çok bir şey arama. Çok bir şey bekleme.
Peki İdris Bey, size bir sorum var.
Buyur sor bakalım.
Bir isteğiniz var mıdır?
Çay getir çay.
Devran Bey hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Hoş geldin Devran'ım.
Hoş geldiniz Devran Bey.
İşler, hayırlı işler sevgili arkadaşlar.
Aleyküm aleykümselam.
Eyvallah, hoş geldin Devran'ım.
Buyurun oturun Devran Bey.
Geç otur buyur.
Hoş bulduk, hoş bulduk sevgili patronum.
Biz de bugün Basan ailesinin burada fiilen e, ağ babası olan Ferman kardeşimiz ile beraber asbeldeyiz. Kendisiyle tanışıyoruz inşallah.
Kim?
Devran Bey çayınızı getirdim.
Ferman bu mu? Ferman merhaba kardeşim, hoş geldin.
Bu arkadaşımız.
Benim.
Hoş geldin, hoş geldin güzel kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, elhamdülillah sevgili kardeşim. Sağ olasın, sağ olasın.
Daim olsun. İlginiz daim olsun.
Devran'ı tanıyor musun Ferman?
Devran'ı tanıyorum. Devran Karabayır'ı tanımayan yoktur bu şehirde.
Karabayır bu şehrin emektar ailesidir.
Yaşlı bir abimiz artık. Yaş kaçtı acaba? Ona göre abi diyelim, amca diyelim.
Yaş yani çok büyük gösteriyor olabilirim ama ben daha gencim ya.
Mesela
kırk beş.
e, bir hastalık falan mı var?
E, çok da genç değil yani.
Albino gibi nedir?
Ya biraz sıkıntı var ya. Doktora gözüktüm de herhangi bir işlem uygulanmadı.
Hayat yormuş hayat.
Rabbim acil şifalar versin. Bu mübarek günde
Amin amin. Allah razı olsun.
Amin, amin.
Allah nuruyla seni imtihan etsin.
Amin,
Amin.
Amin, amin.
amin.
Buyurun Devran Bey, oturun siz de.
Sağ ol baba.
Ferman bir şey anlatıyordun kardeş, devam et.
Bu şehirde barınmamız bize kalırsa çok kolay ama bu şehirde bizi istemeyen birileri var.
Yani tanıdığımız birileri mi acaba? Bahset bakalım kimler?
Her arkamızı döndüğümüzde bir çakar, bir siren sürekli üstümüze üstümüze gelip duruyor.
Polisler mi?
Bu zamana kadar evet hepsiyle eee, omuz omuza savaştık. Hepsinin üstesinden geldik. Eee, yani yılmadık, pes etmedik ama buna bir çözüm bulabilir miyiz İdris Bey?
Şimdi Ferman, biz polis konusunda kimseye yardımcı olamıyoruz. Çünkü Bir işi yapacaksan gizli yapacaksın. Bir işi gerçekleştireceksen dikkat çekmeyeceksin.
Evet.
Dikkat çeken bizden değildir kardeş. Polise ele veren kendini bizden değildir. Öyle bir durumda eğer ense el ense olursan bizi tanımıyor kardeş. Biz de seni tanımıyor.
Evelallah hiç öyle bir şey düşüncede değildim.
Eğer ki bir yapabileceğimiz bir şey olursa evvelallah Devran kardeşimizi çok kez içeriden çıkarmışlığımız da vardır. Yani elimizden gelen bir güç kuvvet olursa yardımcı olmaya çalışırız. Ama bu öyle sürpriz olmalı, anladın mı?
Ondan ne şüphe ağam.
Örnek veriyorum. E, Ferman kardeşimiz içeri girmiş, dur onu bir çıkaralım değil. Ben seni arayacak olurum telefonla, anladın mı? Sana ulaşamam, adamını aramış olurum. Adamın der ki Ferman abim şu an içeride.
Anladım ağam.
O zaman. Anladın mı? Ben seni aramak istediğimde bulurum, hangi delikteysen de çıkarırım kardeş.
Anladım ağam.
Biz de böyle baba yiğidiz.
Ama ağam ben o sırada seni tanımam. Çünkü burada bir davamız varsa eğer öyle bir durumda sizi satmak düşmez bana.
Devran Bey, misafirleriniz gelmiş.
Eyvallah. Eyvallah.
Devran Bey, misafirleriniz gelmiş.
Peki ağam,
Çağırayım mı buraya?
Ne misafiri?
Ee, bilmiyorum. Devran Bey için geldik diyorlar. Kapıyı açar mısınız diyorlar. Açayım mı?
Vallahi benim haberim yok. Hiç boş ver, hiç gerek yok.
Kimmiş? İsimleri ne?
Haklıdır onlar.
Ee, Barış Karabayır. Karabayır ailesinden, bir de Hakim Şahin Şahin ailesinden.
Karabayır ailesi
Balici balici İdris Baba direkt hiç salalım gitsin.
Ee, salon o zaman, açmayın kapıyı.
Buradan buradan. Bari siktirin gidin lan.
Peki.
Devran kendi adamlarını bile istemiyor bak görüyor musun?
Ee, Balici adamları uyuşturucuya düşmüş, aplanıp
görüyorum, görüyorum.
Vallahi baba ben İdris Baba geldim buraya ama bir maruzatım vardı Cemal Bey'le alakalı.
geliyorlar.
Bunu da bildirdim yani Cemal Bey.
Heh.
Ben şimdi müsaadeyle geri koltuğuma gideyim.
E, Tamam tamam ben halledeceğim onu.
Buyur, neymiş maruzatı?
Tamam. Vallahi billahi yani.
Yok yok o özel bir şey. İkimizin arasında olan bir şey. Ben halledeceğim onu. Sana söylerim ben sonra şimdi.
Ya Devran,
Öyle de demeyelim şimdi, burada erkek var bütün.
bir şey söyleyeceğim Devran.
Buyur patron.
Ya bu Cimal benzinlik menzinlik hep benzinliklere gidiyor. Bir de gitmeden duş alıyor.
Ay sokayım benzinliğini.
Benzinlikten çıkınca gene duş alıyor. Bana diyor ki ben bir duşa gidiyorum. Patron tamam diyorum. Ondan sonra diyor ki patron ben bir benzinliğe gidiyorum. Allah Allah.
Ay, aynı muhabbetleri yapıyor sabahtan beri.
Bak bir saat iki saat kayboluyor, geliyor patron ben geldim bir duşa gidiyorum. Ben anlamıyorum yani.
He, hangi?
Benzinlikle ilgili bir konuyu mu konuştunuz siz az önce?
Ama sen ayıkmadın.
Yok başka bir şey.
Yok yok sen benzinliğin hikayesini anla, ben anladım. Cemal size anlatmamış Cemal Bey.
Heh.
Ben anlatırım bilahare.
Ferman, ben aşağıdakilere ilgilenip geliyorum.
Ne oluyor benzinlikte ben anlamıyorum yani.
Tamam.
Duşa giriyor geliyor falan.
Ya şimdi kendisi az önce özel dedi. Burada hani bizim üstümüz, ben mi anlatayım o mu anlatsın bilemedim.
Ya bir sözleşme imzaladık onu tazeleyeceğiz işte öyle bir.
E nedir bu sözleşme? Cimal hayırdır amına koyayım kardeş, benim haberim yok.
Ya Devran ben mi anlatayım sen mi anlatırsın sen anlat.
Olur, ben anlatayım. Ee, şimdi Merter'de e, ondan sonra o sol üst Kemerburgaz'ın üstünde iki tane benzinlik var ya.
Bak gene benzinlik çıkıyor işin içinden.
Ay ben benzinliğine sıçayım ya.
Heh.
Ay benzinliğine sıçayım vallahi
Bir dakika.
Bu benzinlikte
Heh.
billahi Cemal.
ne varmış abi?
Orada işte erotik shop girişimi olacak Cemal Bey'in ama asıl da
Ya sıçacağım eratik.
Ay Allah ya.
burada şeyde tam erotik shop değil de
Allah Allah.
Ya Cemal.
biraz daha gay shop gibi.
Gay shop mu?
Ey.
Cemal.
Ey.
Bak bu konuları
Yalan söylüyor
Yani daha kurucu bir tavır verin.
kapatalım. Bak yüzüm kızarmaya başlıyor. Cemal.
ya.
Seni bir gözden geçireceğim oğlum.
Yalan söylüyor. İftiradır ya. İftiradır ya.
Seni bir gözden geçireceğim Cemal. Ne oluyor ne bitiyor ben anlamadım ya.
Kendi aranızda konuşup şey yapıyorsunuz ya.
Devran dayı.
Benim haberim
Ben bu konuyu bir gözden geçirmem gerekiyor.
Sözünü kesiyorum Cemal. Devran dayı. Devran dayı, senin çocuklar aşağıda zorluk çıkarıyor.
Efendim kardeşim.
Küfürler ediyor. Biz mi verelim hakkını?
Devran in hele bir bak onlara.
Baba yani.
La Devran
Tamam.
Çekil Emre kardeşim.
Reis biz konuşuyoruz. Gel gidelim reis.
Oh Devran iyi misin Devran?
Direkt aşağı atladı. Hiç şey yapmadı.
<laughs> Devran.
Hiç çekinmedi maşallah.
İyi misin?
Devran.
Maşallah
Koşuyor
Duymadım ki.
maşallah.
koşuyor. Koşuyor, bir şey yok. Bir şey yok maşallah.
Maşallah kuş gibi kuş o kuş.
Yo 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 yo. Şşş.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bacakları kırıldı adamcağızın.
Silah yok, silah yok. Oturun yerinize.
Bir gün Devran'la kumar oynuyoruz.
Armağan çık.
Tamam mı? on altı milyonuna tek zara on altı milyon lira
Evet abi.
Det alın, det alın.
para basmışım.
Det, det alın.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Emre çekil önümden.
Şerefime bak buranın iki kat yüksekliği bir yerden kuş gibi aşağı uçtu. Arabaya bindi uzadı. Şerefime bak hiçbir şey olmadı amına koyayım. on altı milyonluk zar kazandığı gibi uzadı gitti.
O günden sonra öğrenmiş demek ki.
O kuş gibi uçuyor.
Spider-Man.
Spider-Man mi artık? Spidey mi? Bilmiyorum artık.
Speedy, Speedy Gonzales var ya o o.
Speedy Devran o. Speedy ne olduğu belli değil.
Kanatı kanatı devran Karabayır bulmuş olmasın?
Uçuyor.
Tamam.
Olabilir.
Öyle öyle. Onun kanında var.
Belki tüy falan vardır.
Evet olabilir.
Maşallah ağırmamış.
Evet arkadaşlar bu videomuzu da burada bitireyim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizden çok ufak bir ricam var arkadaşlar. Bakın İdris Yurtseven'in şu suratını görüyorsunuz. Hatta çok astım on iki atayım. Böyle oturayım bak. Dur otur on iki. Heh, bak böyle oturayım. Arkadaşlar şu sol altta bir abone ol butonu var. Basıyorsun iki saniye sürüyor ve bildirimleri açıyorsun. Bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beğenip de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Saatlerimiz akşam on iki on beş geçiyor. iki yüz kırk kişiyiz hala. İyi ki varsınız Janti. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.